Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, Deha Halı'dan sizlere sesleniyoruz değerli izleyicilerimiz. Diyeceksiniz ki Jale Hanım niye böyle keyifler içinde oturuyor? Çok yorulduk efendim, çok gezdik. Deha Halı'ya geldim, şu an dinleniyorum. Bir tek çay kahvem eksik. Ve buradaki indirimleri görünce aslında ben canlandım. Şimdi ben Mehmet Bey'i, buranın başrol oyuncusunu yanıma davet ediyorum. O size anlatacak. Merhabalar Mehmet Bey. Buyurun efendim. Kamera sizin, mikrofon sizin.
Hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Çok güzel oldu. Buyurun.
Hoş geldiniz mağazamıza. Her hafta bize pazar günleriniz evinize konuk ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Deha Halı'da tabii bildiğiniz gibi 19 tane fabrikanın ürününü bulunduruyoruz. Çok büyük indirimlerimiz var. Sezon sonu ürünlerini çok cüzi fiyatlarına, fabrikadan aldığımızın daha düşük fiyatlarına siz değerli müşterilerimize sunuyoruz. Evlerine kadar götürüp teslim ediyoruz. Taksitli satışlarımız devam ediyor. İndirimlerden herkesin yararlanmasını istiyorum. En büyük kampanyayı şu anda yıl sonuna geldiğimiz için şimdi oluyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, Avusturya Günlüğü tüm hızıyla devam ediyor. Deha Halı'nın başrol oyuncusuna teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Kampanyalar burada devam ediyor. Avusturya Günlüğü de tüm hızıyla devam ediyor.